Toplantımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. beş bin iki yüz on altı sayılı kanunumuzun on üçüncü maddesi gereğince toplanmış bulunan meclisin bileşimini açıyorum. Bu münasebetle yoklamayı başlatıyorum. Buyurun.
Mutlu Işıksu, Yusuf Alemdar, Fevzi Kılıç, Turgut Babaoğlu, Cuma, Azmi Çelebi, Behlül Bayrak, Cemil Kocacık, Kayatürk, Ercüment Berber, Ergün Öztürk, Fahri Arkan, Faruk Nalçacı, Fatih Şentürk, Halim Kılkış, Hasan Çetinkaya, Hızır Çağrı Güngör, Hüdaverdi Bahadır, Hüseyin Emanet, Hüseyin Haldızoğlu, İsmet Turan, Ruhi Şenol, Seçkin Akçan, Sefer Çoruhlu, Serkan Cerrahoğlu, Soner Yıldız, Şaban Koludura, Taceddin Efe, Uğur Kılıçoğlu, Yakup Ayar, Yaşar Aygüneş.
Malum Covid on dokuz salgının yayılım hızı çok şükür ciddi manada kontrol altına almıştır. Aşılama programımız çok hızlı ve etkili bir şekilde devam ediyor. İnşallah bir an evvel bu salgından kurtuluruz. Yine o güzel günlere birlikte kavuşuruz inşallah. Kıymetli meclis üyeleri, malumunuz epey hareketli ay geçirdiğinizi ifade ettim. Onlardan bir tanesi de Temmuz ayının hemen başında çok değerli, saygı duyduğumuz liderimiz, dünya liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı şehrimizin, şehirlerin şehri olan şehrimizde ağırlamanın mutluluğunu yaşadık. Cumhurbaşkanımız müthiş bir açılış töreniyle tam iki milyar altı yüz milyon lira yatırıma tekabül eden yüz elli yedi projenin açılışını gerçekleştirdi. Bu projelerden on sekizini Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak hayata geçirmiş olmaktan yaşadığımız gururu ve mutluluğu sizlerle paylaşmak isterim. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak yirmi yedi aylık süreçte bu on sekiz projeyle toplamda bir milyar iki yüz yirmi milyonluk yatırımı şehrimize kazandırmış olduk. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız da huzur bulduğu şehrinden huzurlu bir şekilde ayrıldı ve şehrimize vermiş olduğu büyük bir enerjiyle bizler de o enerjinin hızıyla tekrar ataklarımıza, yatırımlarımıza, çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın şehrimiz teşriflerinden açılışını gerçekleştirdikleri on sekiz projenin isimlerini madde halde sizlere aktarmak istiyorum. Onlardan bir tanesi temel attığımız ve hayata onay içine geçirdiğimiz Karaman'daki Engelsiz Millet Bahçesi. Çok ilgi duyan ve gerçekten o bölgedeki vatandaşlarımızın takdirini sağlayan, bütün Sakarya'ya hizmet veren bir engelsiz millet bahçemiz. Hemen ikincisi yine Cumhurbaşkanımızın açılışıyla gerçekleştirilen Geyve Meydanı projemiz ve Sezai Karakoç Kültür Sokağımız. Dolayısıyla inşallah bunu Cumhurbaşkanımız kurdeleyi kesti. Biz de Arefe günü onun Geyve Meydanı'nda lansmanı ve tanıtım lansmanı gerçekleştireceğiz.